Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Burada yine değinmek istediğim Polkadot olacaktır. Polkadot gerçekten de yükselişini devam ettirdi ve şu anda da 13.30 dolar seviyelerinde. Aldığım bilgiler doğrultusunda almalı mıyım yoksa satmalı mıyım? Uzun vadede kar edebilir miyim? Kısa vadede ne gibi yerlerden elden çıkartıp nerelerde tekrardan alacağım gibi sorulara karşılık bir videoyu çekiyorum. Öncelikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi işlemlerimi de bu şekilde tutuyorum. Ben şu anda elimde tutuyorum. Polkadot'un çok ciddi rakamlara ulaşacağını söyleyebilirim. Tabii ki her zaman karın yanında yükselecek diye bir şey yok. Borsada ve hisse senetlerinde de aynı şekilde tüm emtialarda da geçerli olmak üzere bir düşüş gerçekleşebilir. Tabii bu düşüş ve düşüşte gerçekleşecek zararımızı her zaman dediğim gibi altını çizerek belirtmek istiyorum. Minimize etmekte, karımızı daha fazla kar üstüne kar koyarak hedeflerimiz doğrultusunda devam etmek olacaktır. Şimdi özellikle Polkadot gerçekten de rekor bir seviyeye ulaştı. Ethereum'un rakibi Polkadot Ripple ile yarışıyor diyebiliriz. DOT X Ripple'ı geride bıraktı diyebilirim ben yine. Çünkü kripto para piyasasında dünden bu yana güzel bir yükseliş ivmesi yaşanıyordu. Ve bu durum en çok DOT'a yaramış gibi görünüyor. Çünkü DOT rekor üzerine rekor kırarken piyasa hacmi bakımından sergilediği artış da dikkat çekiyordu. Çünkü daha önceden de söylediğim gibi bu destek ve direnç noktalarında işte 11 seviyelerinde, 10 seviyelerinde ben şöyle yorumlar aldım. 11 seviyelerindeyken elden satmalı mıyım? Ben bunu aslında 8-7 seviyelerindeyken almayı düşünüyordum. Şu anda 11 seviyelerinde almalı mıyım? Ne yapacağım? Ne edeceğim diye yazanlar oldu. Hem Twitter üzerinden DM olarak hem de YouTube kanalımdaki bu videonun altında da görebilirsiniz. Bir önceki videomun altında da görebilirsiniz. Yani tabii ki buradaki analizlerimiz doğrultusunda, yükselen trend çizgisi doğrultusunda ne zaman alım, ne zaman satım yapacağımızı çok güzel bir şekilde detaylı olarak gösteriyor bu grafik. Şimdi çünkü buradaki grafik destek noktalarımız ve direnç noktalarımızdaki aralarındaki çarpma ve yükselme ile aynı yükselme ile beraber çok değerli bir şekilde değer kazanabiliyor. Şimdi Polkadot'tan önemli hamle de diyebilirim. Çünkü yaklaşık 15 seviyelerine kadar ulaştı. Ben de zaten özellikle bu bölgeyi direnç noktası olarak seçmiştim daha öncesinden. Çünkü geçmişten gelen bir grafik de aslında bu bizim direnç çizgimiz. Ben buna göre hesapladığım takdirde de destek noktamız burada 45 seviyeleri. Şu anda da destek noktası üzerinde bir direnç ile beraber kırmaya çalışıyor ve tekrardan 15 seviyelerine kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Özellikle buradaki çizgime de dikkat etmenizi düşünüyorum. Ve buradaki kırmızı çizgim yükselen trend çizgisi. Bu seviyede eğer 11.73 seviyelerinin altına düşseydi bu bölgelerde hareket edebilirdi. Şu anda 12 dolar bandında ya da 11.50 civarlarında falan olabilirdi. Ama bu noktadan itibaren tekrardan çarpıp yükselmeye devam etti ve şu anda 13.40 dolar seviyelerine kadar yükseldi. DOT fiyat artışı ile birlikte piyasa değerini de arttırdı. Ve bu durum Polkadot'un kısa bir süreliğine X-Ripple'ın üzerine çıkacak dördüncü en büyük kripto para birimi olmasını sağladı. Yazının ve bu gerçekten de Polkadot'taki görmüş olduğumuz değer gerçekten de rekor seviye diyebiliriz. Çünkü burada 13.1 milyar dolarlık piyasa değeriyle 5. sırada yer alıyor Polkadot şu anda. 13.1 milyar dolarlık piyasa değeriyle 5. sırada yer alıyor. Öte yandan 13.3 milyar dolarlık piyasa değeriyle X-Ripple'la ve hemen altında 9.8 milyar dolarlık piyasa değeriyle Litecoin bulunuyor. Bu DOT'taki fiyat hareketleri 24 saatte, yani şu anda 15 Ocak akşam saatlerindeyiz. Yaklaşık olarak 10 dolar bandında ele alırsak yaklaşık olarak %20'nin üzerinde yükseliş sergilediğini ve böylece bu DOT'un 13.71 dolardan işlem görüyor olması da şu anda 13.40 seviyeleri ve 13.70 seviyeleri arasında bir değişkenlik içerisinde işlem görmesi de gerçekten de bu 14.72 seviyelerine kadar yükselmesi de bir rekor seviye olarak hepimizin karşısında yer alıyor. Şimdi haftalık bazda da %50'nin üzerinde bir şöyle görüldüğü gibi yani 8'di yaklaşık olarak 16'ya kadar çıktı. Yani %100'lük %50'nin üzerinde bir yükseliş trendi ile beraber bir performans sergilediğinde bu grafikte de görebiliyorsunuz. Ve burada şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla internette bu Polkadot hakkında çok fazla bilgi yoktu. Genelde yabancı kaynaklardan ve yabancı analizler ve ekonomistleri tarafından belirlenen bir ufak tefek birkaç yazı ve video vardı. Ben daha önce de bunları sizinle yine paylaşacağımı zaten söylemiştim. Özellikle yine bu videoyu çekerken şimdi ne zaman almalıyım, ne zaman satmalıyım? Şimdi burada önemli olan nokta bu kırmızı Yükselen trend çizgimizde olan acaba gerçekten de bu bölgede yükselmeye devam edecek. Şimdi buralarda tekrardan şu seviyelere kadar hareket gösterebilir. 20 Ocak tarihine kadar bu bölgelerde yatay bir şekilde izlenim görebilir. Ama ben şunu ifade etmek istiyorum. 16 Ocak tarihi, 17 Ocak tarihlerinde yaklaşık olarak 12.43 seviyelerine kadar düşerse destek noktamız olan 11.80, 11.79 seviyelerinin altına düştüğünde 11.60 seviyelerinde elden çıkartmamız mümkün olabilir. Bu 11.60 seviyelerinden elden çıkardıktan sonra tekrardan düşüşe geçeceğinden dolayı bu alttaki görülen kırmızı çizgiye paralel geçen sarı çizgimizin üzerinde kalırsa tekrardan alma ihtimalimiz olabilir. Özellikle 12.10 sell stop emri vererek piyasa değerinin üzerine bir emir işlemi koyabiliriz. Fakat bu bölgelere kadar düşerse tekrardan yatay bir şekilde özellikle 10.98 ile işte 12 dolar seviyelerinde yatay bir şekilde izlenime devam edecektir. Hafif bir yükseliş olsa da çok fazla bir getiri elde etmeyecektir. Fakat burada dediğim gibi bu bölgelerden elden çıkartabiliriz. Fakat bu bölgede 11.80 dolar seviyelerinde destek noktasına değdikten hemen akabinde tekrardan bir yükselişe doğru geçerse eğer 12.85, 12.97, işte 13.05 dolar seviyelerinde elden çıkartabiliriz. Bu seviyelerde elden çıkardığımızda burada bir pardon grafiğimiz kaydı. Buralarda ufak bir karımız olabilir. Bu karımızı çok çok güzel bir şekilde cepte tutabiliriz. Bunu cepte tuttuktan hemen akabinde bu kırmızı çizginin üzerine bir piyasa değerinin üzerinde bir fiyatla ele alabiliriz. Çünkü buralarda tekrardan bir sıçrayıp yapıp tekrardan 15 seviyelerine kadar yükselme olabilir. Ama şu anda görüldüğü gibi buradaki bizim destek ve direnç noktamızı, yani bu bölgede ben elden çıkartmanızı istemişim. Bu bölgede elden çıkardıktan hemen akabinde düşüşe geçip 11.70 seviyelerindeki destek noktamıza çarparak tekrardan bir yükseliş içerisine geçmiş ve bu bölgelerde tekrardan al emri koyabileceğimizi gösteriyor grafikte. Bu bölgede 13.26 seviyelerinde ele aldıktan sonra bir ikinci hedef kısa vadede 13.49-13.50 seviyelerindeki olan direnç noktamızı da kırdıktan hemen akabinde şu anda da alım emri gerçekleştirebiliriz. Çünkü tekrardan acaba 13.50 seviyeleri ile 15 dolar seviyelerinde bir izlenim mi gösterecek? Bu bölgelerde tekrardan satış gerçekleştirebiliriz. Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor bu çizgilere özellikle. Burada özellikle 13.44 destek noktamız, 13.14 destek noktamız, en önemli destek noktamız ise 11.80.
Bu sarı çizgimizde bir destek noktamız. Burada yükselen trend çizgimiz kırmızı ile gösterdiğim çizginin üzerinde hareket etmeye devam ederse, yani bu bölgelerde hareket edecek olursa şu anda da olduğu gibi 13.46, hatta şöyle söyleyeyim 13 dolar ile 15 dolar arasında bir yatay bir izlenim gerçekleşeceği söz konusu olabilir. Bence olacaktır zaten. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi 1-2 gün içerisinde 13 seviyelerinin altına düşmedikçe 12.90 seviyelerinde sat emri verebiliriz şu anda alıp. Şu anda işlem alıp 12.90 seviyelerinde zararımızı minimize edip bu seviyelerde işlem açabiliriz, emir açabiliriz. Bu emirle beraber zaten düşeceğini gösterecektir. Fakat bu bölgelerde tekrardan çarpıp yukarı doğru bir yükseliş gerçekleştiğinde de buralarda tekrardan ele alıp aynı şekilde devam edecektir. Yani grafiğimizi çok dikkatli okumamız gerekiyor. Destek ve direnç noktalarımıza çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Ben DOT'un çok kuvvetli bir hacme ulaştığını tekrardan belirtmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda DeFi ve artan talep ile birlikte Ethereum ağında hem süre hem ücret açısından sorunlar yaşanması sebebiyle DOT'un bu artışının çok da şaşırtıcı olmadığını düşünen bir kişi olarak DOT'ta ilk hedefin 15 dolar olduğunu ifade ediyorum tekrardan. Zaten 15 dolar seviyelerinde 15 Ocak gece saat 04.20 seviyelerinde ulaştı. Öğlen saatlerinde 14.44 seviyelerine kadar tekrar gerilese de yine bir rekor seviyedeydi. Ben bu noktayı çok dikkat almanızı ifade etmek istiyorum. Yani dikkat almanızı ifade etmek istiyorum. Çünkü bu dikkate alacağınız destek ve direnç noktalarındaki bir anlık sıçrayış gerçekten de işleri değiştirebilir. Kısa vadede yatırımcılar özellikle soruyor. Kısa vadede gerçekten de bu DOT'u kullanmak gerçekten de hani nerede, ne zaman, nasıl satacağımı grafikler olmadan kesinlikle analiz etmek mümkün değil. Bu grafik ve analizler sizlerin işine yardımcı oluyorsa ve bu videoyu gerçekten de sizlere faydalı olacağını ben düşünüyorum ama siz eğer böyle düşünüyorsanız hem kanalıma destek olup hem de videoyu beğenmeyi unutmayın. Twitter adresimde de KriptoTeknoX hesabından beni takip edebilirsiniz. Twitter üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videoyu çekmemdeki amaç bu DOT'un gerçekten de yatırımcıları bana Twitter üzerinden sorular sordu. Birkaç arkadaşımız YouTube üzerinden bir önceki videomda yorum kısmına yazdılar. İşte 11 dolar seviyelerinde oldu. Alacaktım, almadım, alsa mıyım? İşte 13 dolar oldu. Alayım mı, almayayım mı? Tabii ki o dönemlerde bu seviyelerdeydik. Yani 11 seviyelerindeydik. Eğer alsalardı yaklaşık olarak yine %20'nin üzerinde bir kar elde etmiş olacaklardı. Tabii bu noktalarda elden çıkartmak şartıydı tabii ki 13.33 seviyelerinde. Çünkü şimdi özellikle tekrardan vurgu yapmak istiyorum. 13.14 seviyelerin altına eğer düşerse bu bölgede dolar seviyelerinde elden çıkartabiliriz. Fakat şu kırmızı çizgiyle çizginin altına düşmedikçe almamıza gerek yok. Bu bölgede tekrardan alım işlemi gerçekleştirebiliriz. 1-2 gün sabretsinler. Bu dönem gerçekten de sabır işinin olduğu dönemler. Çünkü Bitcoin'de ve Ethereum'da bir düşüş tekrardan ortaya çıktı. Şu anda da ben Bitcoin ve Ethereum'un fiyatına bakacak olursam sizlere şu şekilde söyleyebilirim. Bitcoin'in şu andaki fiyatı 35.956 dolar. Yaklaşık olarak %8.69 24 saat içerisinde bir düşüş meydana geldi. DOT ise şu anda 13.502 dolar seviyelerinde %6 ile Link ile gerçekten de kafa kafaya yarışıyor diyebilirim. Ben bu X-Ripple'ın önüne geçtiğini düşünüyorum hem hacim olarak da. Çünkü Litecoin geliyor hemen arkalarında, zaten bunu da ifade ettim. Şu anda Ethereum olsun, işte Bitcoin olsun, Litecoin olsun. Bunlar gerçekten de alım işlemi gerçekleştirmeden sabır ile ve bir hafta bir izleyelim bakalım. Bunlar neler gösterecekler. Çünkü Bitcoin'e bağlı olarak düşüş sergiliyorlar. İşte çeşitli videoları da ben izliyorum. Çeşitli yatırımcıları ve analistlerin yorumlarını da dinliyorum. Hani Bitcoin olsun, Ethereum olsun gerçekten de bir düşüş içerisinde oluyor ve hani düşerken bile ben beni izleyen kişilerin kazanmasını istiyorum. Çünkü düşüşe yatırım yapmak gerçekten de zor bir iştir. Çünkü normalde piyasanın altında bir fiyatla alıp piyasanın üstünde bir fiyatla satmak hepimizin arzuladığı şeydir. Fakat düşerken satıp daha düşükken alıp daha yüksek fiyattan satmak da gerçekten bizim lehimize olan bir şey. Ve bununla beraber tabii ki yatırımcılarımın da bu videodaki bu analiz kısmının, bu grafik ve destek noktalarının SS'ini alabilirler, ekran görüntüsünü alabilirler, çok dikkatli takip edebilirler. Ben özellikle şurada tekrardan durmak istiyorum. 12.90 seviyelerine düşerse eğer kırmızı noktanın da üzerinde kalırsa yani bekleyelim şu bölgelerde 13.29, 13.30, hatta şöyle yapalım 13.70 seviyelerinde al emri koyabilirler. Çünkü genelde şimdi diyeceksiniz ki neden yüksek fiyattan alalım yani? O zaman şimdiden almamız gerekiyor. İşte arkadaşlar yani şimdi alırsanız bu düşecektir yani panik olacaksınızdır. Panik olacağınızdan dolayı da 18 işte Ocak'taki fiyatın ne olacağını bilmediğinizden dolayı elinizden düşerken yani düşük bir fiyata satmış olacaksınız ve zararınız olacaktır yani. Ama bu noktalarda dediğim gibi yani devam ederek yatay bir şekilde seyrini devam ettirse bile bu noktalarda aldığınızda bile piyasa fiyatının üzerinde bir fiyat alsanız dahi kesinlikle diyorum ki yani 15 seviyelerine kadar çıkacaktır yani. Bu seviyeleri görmese bile bu seviyelerdeyken buraya çarpıp düştüğünde tekrardan satabilirsiniz. Sattıktan sonra belki tekrardan bir yükseliş olabilir. Hatta işte 15.10 dolar seviyelerinde bile bu Bunu işlem olarak açabilirsiniz ve yüksek fiyattan alabilirsiniz. Yüksek fiyattan almanız aslında sizin, yani şöyle düşünün, yüksek fiyattan alım işlemi gerçekleştirmeniz sizi garanti edebilecek duruma getirebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani yüksek fiyattan aldığınızda garanti olarak bakıyorsunuz ama düşük fiyattan aldığınızda yani her baba, her baba yiğitin harcı değil yani. Çünkü düşerken alıyorsunuz, 2-3 gün sonra diyorsunuz ki ya 10 seviyelerine kadar geriledi, işte 11 seviyelerine kadar geriledi. Buradan 2 dolar desen işte 1000 liralık yatırım yapsam 2000 dolarlık benim kaybım oldu falan diye düşünebilirsiniz. Yaklaşık olarak 14.000 15.000 TL gibi bir Türk lirası yapıyor yani. Burada da ister istemez siz panik oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben 2 günde 14-15 bin TL para kaybettim diyorsunuz. O yüzden benim size tavsiyem biraz bekleyin. Yani şu noktaları bir hareketlendirmeye görelim. Tekrardan video çekerim zaten. Bu analizleri de Twitter üzerinden tekrardan paylaşırım. KriptoTeknoX hesabından görebilirsiniz. Özellikle bu DOT'un grafiklerini ben şema ile birlikte sizlere paylaşacağım. Sizler de ekranın SS'ini alıp ya da videoyu tekrardan tekrardan izleyip bu noktaları analiz edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi yatırımlar. Hoşça kalın.